Şimdi burada üç parça gümüş var. Ben bunu antenlerde kullanıyorum. Bazı yaptığım, yap, uğraştığım başka cihazlar da var. Ee, böyle parça kesip de eritip başka bir şeyler yapıyoruz. Neyse oraları geçelim. İki çeyrek altın var. Üç parça da gümüş var. Ee, şu büyük gümüşü torbanın içerisine koyalım. Altın açıkta olsun. Ayrı bir yere koyalım. Şöyle birini, altını yine diğer videolarda olduğu gibi şu ağacın burasına koyuyorum. Keseyi ise tam buraya koyacağım. Siz de görün. Gümüş var bunun içerisinde de. Ben arabaya gideyim. Burada da uzaktan size testlerini sunayım. Şimdi şu uzun menzilli. Görebiliyor musunuz torbayı? Ben şöyle göstereyim cihazda. Birisi altın burada. Gümüş o kırmızı torbanın içerisinde. İkisine birden bakıyorum. O yüzden tek tek bakın dediğim hadise o. Şöyle. Bakın şimdi elimdeki altını atıyorum yere. Sadece gümüşte kaldı. Sadece gümüşte kaldı. Neyse. Bunu gösterdik. İkinci cihazımız derinlik köreltmeli iki sekseni çeken cihazımız. Araması tavsiye ediyorum. Gümüşler ve altın var. Döndü. Burası, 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 burası. Yine de altını atalım mı elimizden? Neyse dur. Onu yapmayalım. Bir de video uzun olmasın. Şimdi köreltme antensiz. Bunun dibine gitmeniz gerekiyor. Biraz daha yaklaşalım. Şöyle yönümü döndüm. Önce altın, sonra gümüş. Önce altın, sonra gümüş. Böyle, bu, bunun da köreltmesi böyle ama diğer antenli olan da daha güçlüdür. Hepinize saygılar, sevgiler, hoşça kalın.